Bugünkü tarifim de çok güzel bence. Dışı kıtır kıtır, içi sakızlı mı sakızlı. Merengten bahsediyorum. Aslında birçok adı var. Mereng deniyor, beze deniyor. Ben çocukluğumda ona içi boş derdim. Dışı kıtır kıtırdır, böyle kırdığınız zaman içi bomboş böyle plof diye açılırdı ya. İşte onun için içi boş. Aslında yapımı çok kolay, malzemesi de çok az. Neden oluşuyor? Yumurta akı ve şeker. İşte bu kadar basit. Ama birkaç tüyosu var. Onu bilince harika merengler yapmak elinizde. Sözü fazla uzatmıyorum, hemen başlayalım diyorum.
5 yumurta akı, 5 kahve fincanı pudra şekeri, 1 çimdik tuz, yarım çay kaşığı sirke, vanilya.
Benim şimdi şöyle 5 tane yumurta akım var. Burada en önemli olan yumurta aklarının oda sıcaklığında olması ve asla ve asla sarılarının beyaza karışmaması. Bir damla bile karıştığı zaman bu mereng olmuyor işte. Diyorum ya, birkaç püften biri bu. Sarılar asla beyaza karışmayacak. 5 tane yumurta akımı şöyle sıcağa dayanıklı bir kaba koyuyorum. Neden koyuyorum? Onu çünkü benmari usulü ısıtarak mikserle çırpacağım. Neden? Çünkü mereng çok güçlü mikserler ister. Evimizin evinde de böyle mikserler, çırpıcılar yok. İşte bizim ev tipi mikserleri o güçlü mikserlere çevirmenin yolu da benmari usulü yapmakta. Biraz sonra oraya geleceğiz. Yumurta aklarımı koyuyorum. Ve kaç yumurta akı koyduysam o kadar da kahve fincanı pudra şekeri ilave ediyorum. Yani bir yumurta akına bir kahve fincanı pudra şekeri. İşte bu kadar basit. Şimdi 5 kahve fincanı da pudra şekerini ilave ediyorum. Ve çok az da vanilya. Bir tutam tuz. Çok az. Ve krem tartar kullanılır normalde merenglerde. Ama krem tartarı nereden bulacağız derseniz haklısınız. Onun için hiçbir yerlere gitmeye gerek yok. Çok azıcık sirke de işimizi görür. Şöyle çay kaşığının ucunda azıcık da sirke ilave ediyorum. Şimdi biraz çırpalım, sonra da tencerenin üstüne koyalım. Şimdi tencerenin üstüne alıyorum ve çırpmaya orada devam ediyorum. Altını kısıyorum çünkü yumurtaların omlet olmasını istemiyorum ve asla ve asla üstteki kabıma alttaki su değmiyor. İkinci püfümüz de bu.
Gayet güzel köpük köpük oldu. Gördüğünüz gibi mikserden akmıyor. Şimdi bunu alacağım. Şöyle bunun da altını kapatalım. Ve burada yine su kaynatıyorum. Çikolatalı ve limonlu yapacağız demiştim. O yüzden şurada görmüş olduğunuz kare çikolatalarım vardı. Onları da benmari usulü burada eriteceğim. Şimdi onları da koyayım. Onlar da eriye dursunlar. Gayet güzel köpük köpük oldu. Ve şöyle ters çeviriyorum anlamanız için bir test daha. Gördüğünüz gibi asla dökülmüyor. İşte merengimizin olduğunun kanıtıdır. Şimdi ben bunu ikiye böleceğim. Dediğim gibi siz istediğiniz şekilde merengler hazırlayabilirsiniz. Ben çikolatalı ve limonlu yapacağım. Şimdi ikiye böleceğim. Yarısını limonlu, yarısını çikolatalı yapacağım. Çikolatalarım da gayet güzel erittim. Şöyle ayıralım. Şimdi bu yumurtalara eritilmiş çikolatayı karıştıracağım. Ama çikolatam çok da sıcak değil. Erittim ama biraz havalandırıyorum. Birazcık da bırakacağım çünkü üzerine de süs yapacağım. Onu da söyleyeyim. Şöyle döküyorum.
Çok fazla karıştırmıyorum, köpüğü sönmesin. Alttan alıp üste doğru. Alttan alıp üste doğru.
Şimdi diğerine de limon kreması kullanacağım. Hani lemon curd yapmıştık ya. Onu da size tavsiye ederim. Limonlu kek, lemon curd. İşte ondan koyacağım.
Limon kremasını koyarken dikkatli oluyorum. Çünkü limon asitli olduğu için fazla koymuyorum. Köpüğü söndürmesin. Yine alttan alıp üste karıştırıyorum.
Şimdi de 2 kaşık yardımıyla koyacağım. Ben böyle koca koca bezeleri çok seviyorum, merengleri. Kocaman kocaman oluyorlar ya. İsterseniz sıkma torbasına da doldurabilirsiniz ama orada böyle torbanın içinde yarısı kalıyor ya. Ben gerçekten ona çok üzülüyorum. Evet, işte hazır. Merengler fırına gidiyor.
120 derece ısıttığım fırını 100 dereceye getiriyorum. Şimdi 90 dakika boyunca burada kuruyacaklar.
İşte merenglerimiz burada. 100 derecelik fırında 90 dakika beklediler ve fırın soğuyuncaya kadar da devam ettiler. Ve sonuç ortada. Gayet güzel, dışları kıtır kıtır, muhteşem görünümlü merengler. Afiyet olsun.
İzlediğiniz video hakkında ne düşünüyorsunuz? Merakla yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi, eleştirilerinizi lütfen bana yazın. Ayrıca ilginizi çekebileceğini umduğum daha birçok video var. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olun.